Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, güvercinimi göstereceğim. Güvercinimin kanadını kestim. E, uçmasın diye, gitmesin diye artık çok gitmeye başladı. Ondan niye kestiğim hakkında da konuşacağım. Arkadaşlar aynen şu şekilde koyalım iki dakika şuraya. İşte şöyle bir kanadını gösterelim ilk önce, kestim mi kesmedim mi. Aynen şu şekilde kestim. Bu kanadını da aynen kestim. Şöyle sadece şuralarını bıraktım. Şu uçlarını bıraktım. Hem hoş gözüksün diye hem de onlar en büyük kanatlar olduğu için onları bıraktım. Arkadaşlar uçmaya çok önem olan kanatlar olduğu için onları bıraktım arkadaşlar. Ee, neden kestim? Ee, bu arada üç telek bıraktım şuradan. Bunlardan üç telek. Sanırım onları bıraktığım için kuş güzel uçabildi. Onu ilk önce söyleyeyim. Kuş şuradan bildiğiniz uçtu gitti birisinin balkonuna arkadaşlar daha demin. Şuraya bırakmıştım. Uçmaya alışık olduğu için buradan atladı, hani alıştı arkadaşlar uçmaya artık harbiden. Anlatacağım birazdan neden falan yaptığımı, o uçmaya nasıl alıştığını. Şunu da göstereyim ya, göstermeden duramayacağım. Şurada kerata burada yemek yiyor. Neyse arkadaşlar şuradan atladı. Buradan uçtu şuraya. Aslında bunun üzerindeydim. Ben bunu yan çevirdim bu kafesi. Buna koydum. Bu daha geniş, daha iyi. Buradan atladı, uçtu, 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 uçtu. Bir birisinin balkonuna gitti arkadaşlar. Geri mi geldi? Tabii ki de geri gelmedi. Ben direkt koştum. Baktım balkonda, ben çatıya uçtu zannettim. Ödüm patladı. Ondan sonra baktım balkondaymış. Hemen girdim o binaya. Zile falan çaldım. Nasıl bir ballıysam artık arkadaşlar. Zile çaldığım kattaymış kuş. Açıldı kapı direkt, güver şey kuş var mı balkonunuzda dedim. Evet ver dedi, gel al dedi. Tamam işte, yani tamam falan dedim işte, gittim aldım arkadaşlar. Alalı biraz oldu, çok az, çok yani çok olmadı. Alalı bir yarım saat falan olmuştur. Arkadaşlar bunu ayarladım. Buraya koydum kuşu. Kuş burada çok, artık hiç güvenip buraya falan bırakmam. Hani bırakırsam da bacağına ip takarım. Çünkü hiç güvenmiyorum artık kuşa. Neden buraya bıraktım? Bu arada güvenmiyorum. Şuraya koy abi. Arkadaşlar neden kuşu buraya? İşte niye kuşu kanadını kestim? Arkadaşlar kuşunun ben önceden uçmasını istiyordum. Evet uçmasını istiyordum ama etrafta şöyle uçu, uçmasını istiyordum. Mesela bizimki buradan buraya uçuyor, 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 ta arka çatılara gidiyor. En arka çatılara. Ta uzaklara gidiyor arkadaşlar. Orada arkadaşlar işte orada ben hop derim yani. Neden? Çünkü etrafta karga kaynıyor. Üç tane karga hatta bunu koştururken gördüm. Zor kurtuldum. Dün zar zor yakaladım. Ve bu arada dün kaçtı arkadaşlar işte ondan bahsediyorum. Aldığım gün kafesteydi, full kümesteydi. Ondan sonraki gün şurada bir bakıyordum.
Arkadaşlar şuraya koydum. Buradan bir uçtu arkadaşlar. Gitti akşama doğru, akşama kadar gelmedi. Şuraya çıktı, üst çatıya, ta arka çatılara gitti, şuralara gitti, arkalara falan gitti. Artık ben hani işin şeyini çıkarttı. Sizin dediğiniz gibi ben bu kuşa eş almadan uçurmak istemiyorum. Eş almaya bayağı var zaten arkadaşlar. Eş almaya zaten bayağı var ama arkadaşlar zaten bir diğer kanadını kesmemin sebebi ise hem güzel çıksın hem de hani zaten kış geldi. Arkadaşlar yağmurlar yağıyor, havalar soğuyor. Kuşu ben bu soğuklarda falan uçurmam yağmurlarda arkadaşlar. Kar falan yağacak yani, şimdi değil de yakında yağar arkadaşlar. Bak bak açık bıraktım ve nasıl çıkmaya çıkıyordu az kalsın. Gerçekten hani kuşu buraya koyduğumda uçmayan bir kuştu bu. Artık nasıl alıştıysa hayvan gerçekten hani o kadar kafeste kalmış ki Eminönü'nde. Ne güzel işte arkadaşlar. Uçmaya yani uçsun, ben uçsun istiyorum da arkadaşlar kaçmasın yani. Kaçıyor arada sırada. İşte yaza doğru da hem eş aldım mı birlikte uçururum. Birlikte geri gelirler arkadaşlar yuvaya ya da arkadaşlar e, yani eş, bir eşi olacağı için e, mesela sadece erkeğe atarım. Yani eşi yüzünden yuvaya döner. Sadece dişi atarım, eşi yüzünden yuvaya döner arkadaşlar. Öyle de yapabilirim. Arkadaşlar bu salak ötüp duruyor. Balkona asılmışlar. Neden bilmiyorum. Kuş hava alsın diye herhalde. Neyse işte kanadını kesmemin sebepleri bunlardı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Ee, durduk yere hani dislike atan var. Ben anlamadım hani. Ne yaptım? Kuşu mu dövdüm? Kuşu bir şey mi yaptım? Ne yaptım hani? Ben zaten yaptıklarımı da anlatıyorum size arkadaşlar. Ne yaptım? Durduk yere dislike atıyorlar bazı videolara. Hani dislike atanlar zaten çok beğenimiz, dislike'ımız falan olmuyor. Ama hani atanlar yazarsa gerçekten sevinirim hani. Arkadaşlar ve bir kişi var aklımda atan arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bir kişi var aklımda atan. Arkadaşlar. İşte ya, o dislike yani o dislike mesela güvercini buldum videoma. Bakarsınız arkadaşlar. Hani ne güzel bir haber işte, güvercini bulmuşum. Adam videoma dislike atmış. Yani neden? Neden abi? Hani nedenini yazarsa sevinirim. Hani o kim bir de çıksın söylesin ya. Adamsa çıkıp söylesin arkadaşlar. Harbiden çıkıp söylesin adamsa hani ben azıcık sinirlendim bu konuda. Videolarıma durduk yere dislike atıyorlar. Arkadaşlar neyse. Bu arada kuş, yani kuşun paçası bu şekilde arkadaşlar, merak ederseniz. Etmezsiniz büyük ihtimalle. Göstereyim. Uzun yani. Ya videoda çok gözükmüyor ama şöyle gösterdiğimizde şöyle uzuyor bu tarafa. İyi yani, güzel paçası var arkadaşlar kuşun. Kuşun ne lan kuşun. Yani kursağda arkadaşlar Dolu san yok. İyi ya, iyi iyi. Arkadaşlar işte arkadaşlar işte Allah bak gidiyordu. Sen gir gir sen gir. Artık girmiyordu ha. Eskiden şuraya bıraktığımda gidiyordu. Arkadaşlar işte o, oraya kadar nasıl uçtu? Arkadaşlar onu soracak olursanız arkadaşlar mesela ben de hiç anlamadım. Buradan atladı, buradan zaten çok uçamadı. Uçabilseydi şu çatıya konardı büyük ihtimal. Allah'tan konmadı. Oraya konsaydı geri büyük ihtimal gelmezdi. Gelmeye çalışsa da yere düşerdi. Ben onu göremezdim hani. Yere düştüğünde ne yapardım bilmiyorum arkadaşlar. Uçamadı işte, azıcık oraya tam gidiyordu. Uçamadı, şuraya doğru indi. Ben yere iner zannettim. Hani bir şey olmaz diye düşündüm. Bir baktım kuş buradan kaptırdı, uçtu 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 uçtu. Ama yerden uçtu, çok yüksekten uçmadı. Uçarak ta şurada bir evin balkonuna gitti arkadaşlar. İşte e, nasıl uçtu gerçekten bilmiyorum ama bir fikrim var sadece. O fikrim de şu: kanatlarının şurasını kesmediğim için ve bunlar da uçmasına en iyi yarayan terekler olduğu için arkadaşlar, ondan az buçuk uçmuş olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ama onları da kesmeyeceğim. Onlar dursun zaten. Bundan sonra hiç güvenmeyeceğim. Hani böyle bile bırakmam bu kuşu asla artık. Full kafeste ya da ayağına ip takarım. Büyük ihtimal kafeste olur. Şuna koyuyordum. Bu çok küçük diye bu malzemeleri koydum. Bundaydı malzemeler. Buna koydum malzemeleri. Şurada gördüğünüz gibi. Bunu yan yatırdım. Bu kafesin üstüne koydum. Burada kuş kafeste falan uyumuyor arkadaşlar. Kuş burada uyuyor. Hani gün boyunca burada bırakmak istemiyorum kuşu. Hani etrafı kapalı olduğu için biraz bunalabilir. Ve etrafını görsün diye ben sabahları kafese koyuyorum kuşu böyle okuldan geldiğinde arkadaşlar. Etrafını görebiliyor ve havayı da rahat alıyor arkadaşlar. O yüzden buraya koyuyorum arkadaşlar. Kuşumuz da bu şekilde. Neyse bu videoyu da bitirelim artık. Dediğim gibi o dislike atan adamsa bir çıksın söylesin ben dislike atıyorum diye. Ondan sonra sebebini de yazsın arkadaşlar. Hani bunları istiyorum hani. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bitişi söylemiyorum nedense. Beni izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.